Takatım, inan yorgunum.
Arkadaşlar.
Bir ben sana aşık, sana vurgunum. Kalmadı mecalim, inan yorgunum. Bitsin artık benim dünya sürgünüm. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına
ya Habiballah.
Bitsin artık benim dünya sürgünüm. Al beni yanına ya Resulallah.
Bas beni bağrına ya Habiballah.
Dizlerim tutmuyor, gözlerim fersiz, lal olmuş dillerim, lehçem yetersiz. Dizlerim tutmuyor, gözlerim fersiz, lal olmuş dillerim, lehçem yetersiz. Geçmiyor bir günüm, bir anım sensiz. Al beni yanına
ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah.
Geçmiyor bir günüm, bir anım sensiz. Al beni yanına ya Resulallah. Bas beni bağrına ya Habiballah. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem.
Aşırı okuyor mu? Aşırı sana bıraktım. Ben 4-5 saattir okuyorum. Ben bir tesbih de orada kıldırdım. Orada 1,5 saat sohbet yaptım. Orada bir sürü ilahi okudum. Yani şimdi bayağı ben bile kendime şaşıyorum. Ben hepimize bir nazar duası okuyayım komple. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala hepimizin nazardan gözden korusun.
Amin.
Çünkü niye? Nazar hayvanı kazana kor, insanı mezara kor.
Evet.
Bizim sülalemizde nazar vardır. Bizim sülalemiz hep böyle ilim kıskançlığı var bizde. Bizim evde 4 tane hoca var mesela. Bizim sadece bizim evde 4 tane hoca var.
Maşallah.
Hepimiz hafız, hoca okumuşuz yani. Babamız okumuş.
Dedemiz okumuş. Dedem de tefsirciydi benim mesela. Dedemin kardeşi.
Sülalenin ismi ne?
İmam, ismi İmamlar.
Sülalenin ismi ne? Doğru konuş. Ha, evet.
Bizim sülalenin ismi İmamlar. Yani bir de benim annem Kars Ardahanlı, doğulu olduğu için bizim seslerimiz hep güzeldir yani. Yanık sesler var. Doğuluların sesi biliyorsun değil mi? Yanık olur. Annem Kars Ardahanlı. Babam orada 4 sene askerlik yapmış. Süvariydi babam. Babam Trabzonlu. Sürmeneli babam. Sonra ben doğduğum sene 53 senesinde Araklı kaza oldu. Ondan önce Sürmene'ye bağlıydık. 80 sene sonra Sürmene 1873'te kaza oldu. Of 1870'te kaza oldu. Bizimki de ben doğduğum sene 1953'te kaza oldu. Beni oraya yazmışlar. Tabii biz köyde durmadık. Biz 8 yaşında geldim ben.
Gerek kalmıyor.
3 sene sonra gittim. 10 yaşımda temelli geldim. 60 yıldır İstanbul'dayım. 63'te geldim. 73 şu anda. Evet, gelişimiz de bir acayip oldu.
Gidişimizde
Olsun. Gelirken babam dedi rahmetli, dedi sen oğlum git. Dedim baba İstanbul müftüsü olacağım. Bana izin ver ben okuyayım. Dedi oğlum sen hem okursun hem çalışırsın, bize harçlık gönderirsin. 10 yaşındayım. Annem diyor ki onu orada diyor kurtlar yiyecek onu orada diyor. Ormanlar var. Belgrad ormanları. Onu diyor kurtlar yiyecek onu orada diyor. Sen gönderme diyor çocuğu. Ya diyor paramız yok gitsin diyor.